Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız <laughs> yine bir düğün faaliyeti içerisindeyiz. Gelin almaya, konvoya katılmaya gidiyoruz arkadaşlar. Mehmet Ali'nin sabahtan işleri vardı. Ben de çocuklarla hazırlandım. Kahvaltımızı yaptık. Mehmet Ali'ye de kahvaltı hazırladık. Mehmet Ali geldi, karnını doyurdu. Hemen hazırlandık ve çıktık arkadaşlar şimdi. Mehmet Ali'nin işi iş yerinde biraz uzadığı için maalesef biz de geç kaldık. Normalde on iki buçukta buluşmuştu herkes. Şu anda saat iki buçuk ve biz anca gidebiliyoruz. iki buçukta gelin almaya gideceklerdi.
Baba, bu, baba, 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 baba.
Ama tabii bizim Türkleri <laughs> biliyorsunuz. Geliyor anneciğim, geliyor baba. Geliyor bak, o da binecek. Dur, düşecek telefonum. Yani arkadaşlar şimdi gelin almaya gidiyoruz ama dedik arabamızın dışı o kadar berbat ki arabayı hemen bir yıkayalım. Bir de vaktimiz var. Şimdi oraya... Şimdi bir tarafa gitsek öbür tarafa geç kalacağız. O yüzden dedik hemen bir arabamızı yıkayalım. O araya da belki oğlan tarafı hazırlanmış olur. Biz oğlan tarafıyız. Ondan sonra e, ona göre direkt kız tarafının oraya gideriz. Bir de oraya gidip şimdi orada kimseyi bulamama ihtimalimiz de var. Öyle yani arkadaşlar. Kuaföre gitme ihtimalim olmadı Mehmet Ali evde olmayınca. Ama bugün ilk defa kendim kiprik yapıştırdım. Bilmiyorum nasıl olmuş. İnşallah güzel olmuştur. Mehmet Ali'ye sordum. <laughs> Mehmet Ali'nin de bu konuda çok bir fikir sahibi olduğu söylenemez. Olmuş olmuş dedi ama devamı gelmedi. Öyle yani hazırlandık. Çocukları da hazırladık. Bu şimdi öylesine hazırlandık arkadaşlar. Daha sonra akşama eve geleceğiz. Çünkü düğün bizim bu tarafta. Eve geleceğiz, hemen kostümlerimizi <laughs> değiştirip oradan da düğüne gideceğiz. Bugün akşam Mehmet'le Karo gelecekler düğüne. İnşallah. <laughs> Yiyen seveceğiz yani birazcık da. Öyle yani şimdilik durumlar böyle, inşallah yetişiriz. Sizleri oradan da çekmek istiyorum arkadaşlar. Burada Almanya'da düğünler biraz farklı oluyor. Geçen seferki düğünümüzde mesela polisler konvoya el koymuşlar, demişler yani eğer konvoy devam ederse bütün arabaları çektireceğiz diye. Bizimkiler korkularından hepsi biri sağa biri sola gitmiş. Yani inşallah bu sefer de öyle bir şey olmaz. Yani cumartesi bugün. Gerçi o gün de cumartesiydi. Ha, pazar olsa anlarım ama cumartesi niye izin vermediler onu da anlayamadık. Neyse, İnşallah bu sefer öyle bir terslik çıkmaz. Şanslarına hava güzel, güneşli, on derece. Kaç günlerden beri dört derece, beş dereceyle devam ediyorduk. Bugün ilk defa on derece. Yani annemler yoldalar, geliyorlar inşallah. <laughs> Bakalım, aslında onlar da bugüne yetişeceklerdi ama Türkiye'de başka işleri çıktı, maalesef yetişemediler.
Hadi ama.
Yani nasip, <laughs> hayırlısı.
Baba. Hadi baba.
Sıra var oğlum.
Yani birazdan arabalarımızı da bir yıkayalım da temiz temiz gidelim gelin almaya.
Hı hı.
Arkadaşlar şimdi bizimkilerle konuştuk. Onlar orada kapı önü oynaması yapıyorlarmış. Davullar falan çalınıyor. Biz yetişemeyeceğiz oraya. Biz direkt kız tarafının oraya gidiyoruz. Şimdi adresi de yollayacaklar. Orada görüşürüz biraz sonra. Arkadaşlar kız evinin önüne geldik. <laughs> En sonunda adresi alabildik. Hatta şu anda davulcu falan da geldi. Arabalardan giyimli kuşamlı inip gidenlerin peşinden bakıyoruz nereye gidiyorlar diye. Birazdan herkes toplanınca, bizimkiler de gelince biz de arabadan ineriz. Dışarısı çok soğuk. Dışarıda beklemenin bir an, anlamı yok şu anda. O yüzden bekliyoruz şu anda bizimkilerin gelmesini. Herhalde böyle bir on dakikaya, on beş dakikaya, tabii trafik de var cumartesi. Ee, burada olmaları gerekiyor. Bakalım birazdan ineriz biz de arabadan. Arkadaşlar bizimkiler geliyorlar. Gelin arabası geliyor. <laughs> Hoş geldiniz. <laughs> Arkadaşlar hepimiz toplandık <laughs> şöyle ve damat tarafı geliyor. Davul çalınmaya başlandı arka tarafta. Evet, bekliyoruz. Şurada da bizim familyanın devamı. Bu taraftalar. Evet. Dronlar <laughs> havada. Başlıyoruz.
YouTube'a yükleniyor mu arkadaşlar?
Evet.
Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hallo. İllallahu, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Arkadaşlar gelinimizi aldık şimdi. <laughs> Koştur koştur eve gidiyoruz. İnanın pişman oldum. Bu kadar uzun süreceğini bilseydik kesinlikle hazırlanıp gelirdik. Şimdi <laughs> eve gideceğiz. Tekrar hazırlanıp geri geleceğiz. Herkes şimdi buradan düğüne gidiyor. Bizim hemen acil bir şekilde <laughs> eve varmamız lazım. Bekir abi! Hafsa! Hafsa buradaymış. Hadi sen sür git. Bak benim babam da olsa aynı hareketi yapardı. <laughs> Dur. Hadi görüşürüz. Konvoy gidiyor. Evet annem daha. Yusuf Selim burası bugün araba şöleni gibi annem.
Arkadaşlar şöyle ikinciye hemen hazırlandık. Şöyle detaylı bir elbisem var arkadaşlar. Yine deminkiyle <laughs> çok bir fark yok ama hemen hazırlandık. Bizimkiler kapıda, ben de çıkıyorum şimdi. Biraz eteğim uzun ama artık ne yapacağım bilmiyorum. Ütü masam falan daha burada. Hemen acele acele hazırlandık. Şimdi bizimkiler kapıda beni bekliyorlar. Ben kaçar. Arkadaşlar o kadar soğuk ki biz de ceketlerimizi arabada bıraktık. Şu an telefonumun şey lamba taktım da flash taktım, <laughs> onunla çekiyorum. Şimdi düğüne geldik.
Ağızlarımızdan buhar çıkıyor.
Hadi biz gide duralım, baba biraz daha hızlı gelsin. Mehmet Ali de arabada bir şey unutmuş.
Ağızlarımızdan buhar çıkıyor.
O da ona gitti. Şimdi giriyoruz bakalım düğüne.
Kesin geçelim.
Damat Bey'i alkışlıyoruz.
Arkadaşlar düğünün sonu geldi. Şimdi herkes evlerine dağılacak. En son elimizi salladık, kameraya da çekildik. Ve şimdi artık gidebiliriz. Bu salon bayağı güzel arkadaşlar. Arkamdan görebiliyorsunuz. Her yer böyle kocaman kocaman çiçekli.
O başka çocuğun oğluşum.
Evet, durun size başka bir şey daha oluyor diye <laughs> ceketimi getirmemiştim.
Anne bu. Anne. Anne.
Teşekkür ederim canım. Şöyle.
Anne.
Bir de her düğünün olmazsa olmazı. Gerçekten ayaklarım gitti arkadaşlar.
Değiştireyim ayakkabılarımı Arabada direkt ayakkabılarımı
Ay Mehmet Ali'm çok teşekkür ederim. Dankeschön. Şunun da arkasını.
Arabada direkt ayakkabılarımı değiştireceğim.
Yusuf Selim yavaş anneciğim. Ay teşekkür ederim Mehmet Ali. Gerçekten teşekkür ederim.
Arabada ayakkabılarımı değiştirmeliyim, ayaklarım ağrıyor.
Evet değiştirmelisin. Hadi Yusuf Selim giyinelim gidiyoruz oğlum.
Hadi bakayım.
Geçen anne.
Hadi gidiyoruz. E bitti düğün. Ama sen de düğüne gelirken bir mızıllıyorsun, giderken bir daha mızıllıyorsun.
Gidelim mi oğluşum?
Hadi gidelim. Havada nasıl sisli Mehmet Ali biliyor musun?
Çok.
Çok sisli. Yukarıdaki bulutlar aşağı indi.
Geliyor musun? Hmm. Hadi hadi vallahi saat on ikiye ettik gene.
Ve anneanne ve dedeyi göreceksin.
Evet, arabaya binince arayalım neredelermiş.
Onları belki görürüz.
Kesin Almanya'ya bir, bir buçuk saat.
Eğer <laughs> Eğer var ya az daha zorlasalar düğünün sonuna denk geleceklerdi.
Dikkat Stufe. Şu sise bak ya.
Ay Nurican'ın kızların ikisi de hasta, ikisi de ateşli.
Ve ikisi de uyudu. Ve ikisi de uyudu.
Ay yazık.
Dikkat hier rechts. Da geht's, geht's da entlang? Ja, okay.
Ya yazık, Mehmetgil'in oğlan sabaha kadar uyumayacak.
Haydi bakayım.
Diğeri Can'ınkiler de hastalıktan uyumayacak bu gidişle.
Anneciğim arkası mutfağın kapısı.
Einmal nach rechts bitte. Arabayı içeriye alacaktım dedim sonradan.
<laughs> Ay hayır, terlikler, şey, ceketler çok makbule geçti biliyor musun?
Teşekkürler baba.
Yusuf Selim'in şişesi nerede?
Evet. Ben koydum çantamıza.
Sehr gut.
Çok iyi oldu bu ceketimi verdin.
Teşekkürler babası. Kadın babası.
Sise bak. Daten.
İyi oldu aldın. Çok üşürdüm yoksa burada.
Ama var ya gene de çok bir soğuk yok biliyor musun?
Aynen. Çok güzel.
Yani böyle donduracak bir soğuk yok.
Şöyle e, aynen. Böyle güzel bir soğuk.
Evet, ferah bir şey var.
Ama sis olmasaydı, güneş olsaydı çok güzel olurdu.
Aynen ha. Ferah.
Gece zaten güneş olmazdı da sis çok. Ay uzağa gidecek olanlar.
Çok kötü.
Oo.
Yerini takılıp düşenler çok fena. Yerini kaybedenler Allah korusun.
Cevat abigilin şey garajları şeymiş ya Mehmet Ali, otomatik.
Nasıl otomatik?
Şu hani anahtarla çeviriyorsun da aşağıya yukarıya gidiyor ya merdivenle.
Ha.
Tam dün şey arabaya çalıştırmak için bunlarınki de aşağıdaymış. Elektriği bozulmuş mu? Er hat sich ein Auto gemietet.
Yok artık.
Yemin ediyorum.
Ha so eine Doppel
Ama ay.
Ya genau, hani şu bir iki kişi park edebiliyorsun bir yere, aşağı yukarı gidiyor asansörle.
Dings. Aynen aynen.
Araba kiralamak zorunda kalmışlar, yazık.
Ama bak yok.
Nerede ababa?
Bak bak ama yok.
Sisten hiçbir şey gözükmüyor ha.
Anneciğim herkes arabasını almış.
Sadece ışık.
Bak bizim sarı civciv de burada.
Evet. Aa.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ellerimiz kollarımız dolu evimize geldik çok şükür. Dışarıda o kadar sis var ki inanın karşımızı göremiyoruz.
Anne anne yok. Burada.
Evet. Annemler de birazdan burada olacaklar inşallah.
Yok.
Onlarla da telefonda görüşemedik.
Anne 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 yok.
Efendim. Evet, o anneannegilde yok. Hadi gel bakayım bir girelim içeriye. Evet, gördüğünüz gibi evimize girdik sonunda. Çocukları hemen yatağa hazırladık. Hemen ben de kendim hazırlanacağım arkadaşlar. O kadar yorulduk ki hemen yatmayı planlıyoruz. Yani çocukların pijamalarını falan giydirdik. Bu arada telefonumun arka kamerası ne kadar kirli.
Anne. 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 Hobi.
Evet, şöyle Yusuf Selim'in odasına geldim arkadaşlar. Şimdi Yusuf Selim'in odasındaki ışık biraz daha güzel. Yani şimdi eve geldik. Çocuklar pijamalarını giydiler, yatağa hazırlandılar. Biz de aynı şekilde yorulduk arkadaşlar. Onun için yatacağız. Annemleri aradım, çıkmadılar. Sanırım bir yerde dinleniyorlar. Çünkü sabah saat sekizden beri yoldalar. O yüzden yani herhalde bir yerde dinleniyorlar diye düşünüyorum.
Yok. Anne yok.
Evet anneciğim, yok. Evet, bizlerden de bu akşamlık bu kadar. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.
Anne. Bye bye.
Hepinize hayırlı akşamlar.
Bye bye.
Hatta hayırlı geceler.
Anne.
Hadi bay bay yap aynaya.
Ah.
Hadi sen buradan bay bay yap, ben göstereceğim sana.